Arkadaşlar, yeni ev aldım. Bakın, rengarenk gökkuşağı evini aldım. Ailemden izin aldım. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve tintine basmayı, takip etmeyi unutmayın. Yorumları, güzel yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı güzel yorumlar atın. Bakın, yorumlarımı yapalım. Hemen videoya geçiyoruz çok uzatmadan. Kızım, ne oldu anne? Ya kızım dedin, çağırdın çağırdın da ne oldu? Anne, arkana baksana bakayım. Kızım, istediğim şeyi almışsın. Ya gel bir seni öpeyim ya. Canım kızım ya, seni çok seviyorum. Ya anne, senden önemliyim ya. Doğum günüm ya senin. <laughs> İkiniz ya. Ben de dedim bu kızlar nereye gitti bu kadar. <laughs> Canım annem. Siz de benim canım kızımsınız. <gasps> Çok güzel yapıyor. Parlat. Her yeri parlat parlat. Her yeri parlatıyor ya. Çok seviyordun. Ya kızlarım ya. Anne ben üstümü değiştirip geliyorum. Tamam kızım, tamam. Ben de burada oturayım. Bilgisayardan işim var da. Tamam anne. Tamam anne. Anne, ben de senin yanında uyuyacağım. Hayır kızım, çok çok önemli bir işim var, tamam mı fıstığım? Tamam anne. Ben bir gideyim. Şuraya oturayım, bilgisayarda açayım. Hah. Ay, yanlış yere. İnşallah kızlarım duymaz. Bu içecek şeyin ne anne aldı bana. Çok güzel. Kardeşim, ben ismimi değiştireceğim, tamam mı? Sen de o zaman bilgisayarda Minecraft oyna. Tamam abi dedim. Oh, rahatlandım be. Abi ya. Ne oldu? Annenin yanına gideceğim. Tamam kardeşim. Ben de bilgisayardan ödevlerimi yapayım. Tamam. Tık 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 tık. Anne, ne yapıyorsun? Banka hesaplarımıza mı girmişsin? Ya kızım ya, alışveriş yapıyordum, korkuttum be. Anne bana işte ay. O ne? O ne kızım? Tamam, gel sen de beni izle. Tamam annem. Niye bağırdıysa ben de artık derslerin başına gideyim. Heh, bu konuyu işlememiştik.
Şurada. Ay. Aa. Kalemimi aldım. Hı hı. Bu soruyu da yapayım. Bunu da. Hop hop. Bunda bunda bunda. Bunda. Bitti. Bu kitabım bitti. Bir dakika hemen. Ay. Bir dakika, kalemliğimi de getireyim. Ya. Şuraya koy. Bir dakika. Şunları da. Öf. Tam üstüne de koyamam. Bunları da, bu fotoğrafları artık çöpe atayım. Bir dakika. Siz artık eskilendiniz ama şu ünlü olan kızı atamam. O çok güzel, çok ünlü bir kız ve çok güzel bir kız. Bunları atayım. Anne ben çöpümü atacağım. Tamam kızım. <laughs> Hemen bunları çöpe atayım ya. Yürü yürü koş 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 koş. Neyse bunu. <laughs> Bunu da şuraya koyayım. Biraz kötü oldu ama. Ay alamıyorum. Ah sandalyeyi aldım. Kalemliği alamıyorum ya. Yapıştı mı ne az önce yapıştırıcı düştü. Heh. Bildim ya. Sonunda da. Hemen şu pembe defterimi de yapayım. Ay tecim yere düştü bugün bana ne oluyor ya? Şu soru işaretliyim. Hı hı. Heh, tek bir soru işaretleyecektim. Bunu da kitabımızı da hemen şuraya koyayım. Hemen de gideyim annemden diyeyim. Anne baba nerede? Babası işten gelmiş. Aa baba geldin, anneye de hediye aldık.
Çekil önümden kızım. Zaten sinirliyim. Zaten sinirliyim, çekil önümden.
Acaba niye böyle, neyse.
Of, zaten çok pis bir şey oldu, onları da anlatamam. Şu çantayı buradan alsanıza. Bakayım bir. Ha, içinde mayo mu ya filan varmış.
Tamam baba, kızımı alıyorum.
Of. Annem yıkamamıştı. Ya bir de çantamı da ay kafama koydum <laughs> yanlışlıkla.
Kızım bağırma.
Tamam baba. Kızım onlar temiz, ben yıkadım. <laughs> Ah. Dün ay şuraya asacağım lan. Of. Dersimi de yaptım. Şunu da. Ay. Kalemi aldım yanlışlıkla elime. Girsene be kalem. 3 saat uğraşacağım ya. Her gün kalem elime geliyor. Bak yine kalemi elime aldım. Yine o renkli. Ben şunu da şuraya koyayım. Bunları da yerime masamı... Ay kafama koyuyorum. Bir dakika. <laughs>
Sinirden ne yapacağımı bilmiyorum. Ben bu evi terk edeceğim artık. Öf, terk etmek istiyorum aman.
Baba yeter ya. Zaten beni niye kızgınsın? Evden git istiyorsan bir de. Git. Zaten canım da onu istiyordu. Hadi ben gidiyorum. Babası evden gitmişti. Ya nedir ya? Babam da ne kadar kızgın biri. Çok gıcık oluyorum ara sıra. Ay. Üf, aman. Takmayayım babamı da. Gıcık oldum. Gıcık oldum. Babası eve gelmiştir ve özür dilemiş.
Özür dilerim hepinizden, sinirden ne yapacağımı bilmiyordum.
Affettik, affettik, affettik. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı, beni takip etmeyi, tintine basmayı unutmayın. Görüşürüz.